İyi biliriz. Ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediyor musunuz?
Onların helallik verdiği Aliye Akok dün Bursa'da hastane yangınında can verdi. Oysa iyileşecek, yoğun bakımdan çıkacak, oğlunun düğününde halay çekecekti.
6 Haziran'da. 10 gün sonra düğünüm olacaktı. Göremedi. Çok istedi, göremedi.
Gözü yaşlı İbrahim Akok, onunla 40 yıldır aynı yastığa baş koyan eşi.
Yüksek tansiyondan yatmıştı. Yoğun bakımda bilmiyordu kendisini.
Tek isteği oğlunu damatlığıyla görmekti. Olmadı. Hasta yatağında iyileşmeyi beklerken bir yangının kurbanı oldu.
Televizyon ekranlarında, sizlerin ekranında işte olayı öğrenmemiz tabii ki bizim çok çok gücümüze gitti. Biz kendi çabalarımızla gene annemizi bulduk.
Parası yoktu. Babadan kalma küçük bahçesini sattı. Çeyiz parası yapsın diye oğluna verdi.
Düğünü yalnız çok istiyordu. Yani göreyim de ondan sonra ne olursa olsun diye görüşüyorduk, konuşuyorduk. Maddi manevi yönden bütün her şeyini ortaya koydu yani. Dört gözle tabii ki bu düğünü bekliyordu. Yani kısmet olmadı, nasip olmadı.
Aliye Akok düğünü göremedi. Zaten artık düğünde yapılmayacak.
Düğün iptal oldu zaten. Bir sade bir nikahla. Acımızı içimize bastırarak bir şekilde yapacağız.
Aliye Akok ve oğlunun dramı yangının küllerinden çıkan hikayelerden sadece biri. Aliye Akok bugün Bursa'da son yolculuğuna uğurlandı. Acılı ailenin eline bir taziye mektubu ulaştı. Mektup Devlet Bakanı Egemen Bağış'tandı.
Elimizdeki belge bir sağlık karnesi, soyadı ve ismi belirtiyor. Bir de Devlet Bakanımızın yolladığı taziye mektubumuz ama soy ismimiz tutmuyor.
Dün yangında hayatını kaybeden 7 kişi de memleketlerinde toprağa verildi.